Merhaba değerli arkadaşlar. Age of Conquest dört adlı oyunun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Türkiye ile oynuyorduk. Lübnan'ı, Yunanistan'ı, Kıbrıs'ı topraklarımıza katmış. Şey kaldı, Ürdün Mısır'ı aldı. Ürdün ve İran'la baş edeceğiz. Bu bölümde Ürdün'e saldıracağız. Şurada Kıbrıs'ın toprakları bize geçti. Yani biz koruma olarak bizim altımızda. Yani bir nevi vassal diyelim. Vassal durumuna düştüler bize. Şimdi Ürdün toprak, Ürdün'ün etrafında asker basıp direkt Ürdün'ü haritadan silmeye çalışacağız. Bayağı bir paramız var. Aynı zamanda da şuradaki Irak'ı da halledeyim de. Ürdün'ün etrafında asker basarken Irak'ın etrafında da basalım. Şurada Irak'ı da haritadan siliverelim bir. Şurada asker basalım. Çevreye kaçmasın diye çevresini kuşatacağım. Önce şu Irak'ı bir halledelim arkadaşlar. Irak olayını bir ortadan kaldıralım. Kralı burada zaten direkt Irak'a saldırıyoruz. Şuradan da Ürdün'e savaş ilan edelim. Kralları şurada arkadaşlar, görüyorsunuz şu toprakta. Kralını bir düşürsem yüzde ellisi o toprağa gitsin. Hareket puanım kalmadı, iyi mi?
Evet, Irak haritadan silindi. Irak'ı haritadan sildik. Ürdün'e savaş ilan ettik. Hadi şu kralı bir düşür. Kralı düşürdük. Evet. Kralı düşürdük. Ürdün toprakları direkt bize geçti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve zafer kazandık. Ürdün toprakları bize geçince toprakların yüzde yüz bin puan aldık. elli yedi bin İran'mış. Grafikler. Biz bayağı bir yükselen grafik sergilemişiz. Savaş istatistiklerimiz yüzde doksan bir. otuz bir savaş kazanmışız, üç savaş kaybetmişiz. Asker istatistiklerimiz bin kırk yenilmiş, sekiz yüz yetmiş üç. Asker istatistik, istatistiklerinde biraz zayıfız gibi. Gelirimiz tabii ki uçuyor. Nüfus şeması, nüfusumuz uçmuş. Mutluluk normal. Evet. İran'a saldırmamıza gerek kalmadan zafer ilan ettik arkadaşlar. yüzde seksen üçünü aldık toprakların. Bir İran kaldı, onu da alabilirdik. Şurada Ürdün toprakları, Ürdünlüler bize vassal olarak kaldılar. Şurada da Kıbrıslılar bize vassal olarak kaldılar. Evet, bu bölümü böylece bitirdik. Arkadaşlar, bir dahaki e, serilerde başka haritalarda başka ülkelerle de oynayabiliriz. Bakalım. İçeriği beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.